Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size büyük sürprizlerim var. Hatta sayısını söyleyeyim arkadaşlar. 6 tane sürprizim var. Büyük büyük ırk istemiştiniz arkadaşlar benden. Ben de sizi kırmadım. Büyük ırk getirdim arkadaşlar. Eminim çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Hatta beğenme demişken arkadaşlar beğeni tuşuna basalım. Beni kırmayın, deli kardeşinizi üzmeyin, mutlu edin arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Fazla uzatmayalım. Köpeğimizi çıkaralım arkadaşlar. Daha bir tanesi arkadaşlar. Sırasıyla size göstereceğim. Gel oğlum gel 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 gel. Gel benim oğlum gel gel. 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 Gel aslanım gel. Gel lan. Vay düz arkadaşlar, çok güçlü, öyle böyle değil. Gel oğlum. Ana şuna bak, yerinde de oynamıyor. Gel lan Cebo. Yardım et lan.
Tamam abi geleyim.
Yoksa gelmeyecek.
Abi o bizi yer la.
Ya bir şey yapmaz, gel sen gel.
La gel doğru yer. Vallahi yer.
Vallahi bir şey yapmaz, gel.
O zaman arkana dur bak.
Ben varım, arkadan tut gel.
Tamam abi.
Arkadan tut. Ulan Cebo itten korkulur mu? Gel gel oğlum gel.
Abi la geliyor la. La.
<laughs> Tamam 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 tamam. Arkadaşlar büyük ırkımız. <laughs> Arkadaşlar tabi bu biraz dedim gülelim, eğlenelim dedim arkadaşlar. Beni yanlış anlamayın, sizi seviyorum. Biraz dedim eğlenelim. Şimdi asıl videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sürprizlerime geçtik. Şöyle yavaştan açayım ben. Bunlar 3 sürpriz, üçünü de birden göstereceğim arkadaşlar. Gel, gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Aslan bunlar, aslan, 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 aslan. Arkadaşlar şöyle teker teker göstereyim. Bin kere maşallahları var. Dişi kızlarımız arkadaşlar bunlar. Hakiki kangallarımız. Bunları canavarlaştıracağız. Canavar, canavar bunlar, canavar. Maşallah arkadaşlar bakın. Bu yavaş yavaş büyük sürprizlere doğru gidiyor arkadaşlar. <laughs> Ya bu onu da göster. Aynen. Arkadaşlar şimdi asıl büyük sürprizlerimize geçeceğiz. Eminim çok çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar sürprizimiz geliyor. Pitonumuz arkadaşlar. Hakiki kangalımız. İsmi Piton arkadaşlar. Şöyle Batuş yakından çek kardeşim gel. Arkadaşlarımız görsün. Dur oğlum dur. Arkadaşlar şöyle farkını görün diye elimi ayağımı şöyle koyayım. Ayaklarına bakın arkadaşlar maşallah. Aslan bu, aslan aslan. Aferin benim oğluma. Batu şöyle yandan da al.
Süper arkadaşlar. Arkadaşlar bunları güzel yavrularını alacağız inşallah. Aslan bu, aslan aslan. Aferin benim oğluma. Şöylece gidelim. Size bakın arkadaşlar şöyle. Aferin size, aferin size. Arkadaşlar ayaklar mayaklar muhteşem. Yani isminin hakkını veriyor Piton arkadaşlar. Aferin benim oğluma. Kral bu, kral, kral. Arkadaşlar daha bizim köpeklerle hiçbiriyle karşılaştırmadım. Daha birbirlerini görmediler. Hepsini beraber yaşayalım dedim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu ikinci sürprizimiz. Yine söyleyeyim, hakiki kangalımız. İsmi Piton. <laughs> Bu önceki sahibi Ayı Boğan diyor arkadaşlar. Harbiden de Ayı Boğan yani maşallah. Koçuma. Son sürprizimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kobramız geliyor. Evet arkadaşlar kobramız geldi. Maşallah. Bu da Anadolu çoban köpeğimiz arkadaşlar. Kobra. Maşallah. Şöyle boyuna bak. Benden şöyle pay biçin arkadaşlar. Boyuna bakın. Çok dehşet bir şey. Dev ırk diyordunuz arkadaşlar. Buyurun size dev ırk. Seven arkadaşlarımız vardı. İlla ki onlara da hak veriyorum. Normal köpek sevenlerimiz var. Büyük köpek sevenlerimiz var. Evet arkadaşlar. Şöylece anlayabilirsiniz yani. Aradaki farkı. Hatta bizim köpeklerle karşılaştırmadık da arkadaşlar. Piton'la kobrayı karşı karşıya bir getirelim. Cebo getirebilir misin onu?
Getiririm abi.
Fazla yaklaştırmayacağız. Sadece farkı görün arkadaşlar. Maşallahları var. Aslan aslan. Aferin benim oğluma. Daha bizim bozoyu hiç göstermedik arkadaşlar. Hepsini beraber yaşayalım dedim. Şunu şöyle alayım ben bir. Gel. Gel oğlum. Aferin sana. Arkadaşlar vallahi yani benden neredeyse bacak boyumuz aynı. Bakın arkadaşlar. Gel oğlum gel. Şu anda hırlıyor arkadaşlar. Piton. Gel oğlum. Aferin size, aferin size. Aferin size. Ama Cebo dikkat et.
Dur. Sakin ol. Aferin size. Aferin size. Tamam, fazla birbirlerine düşürmeyelim arkadaşlar. Çünkü bunlar bizim ailemizin içine girecek. Onlar da birbirlerini sevsinler. Fazla birbirlerine düşürmeyelim. Sadece siz görün diye yaptık. Arkadaşlar <laughs> bak beni ısırıyor. <laughs> Arkadaşlar yavrularımıza burayı yapıyoruz. Güzelce tel örgüsünü çekeceğiz. Geniş bir alanda. Burada duracaklar. Doğuşmayın lan, nasıl doğuşuyor arkadaşlar, şunlara bak. <laughs> Beni yiyecekler, beni yiyecekler. Aferin size, aferin size. Arkadaşlar bu arada pitonumuzun kobramızı biliyorsunuz. Onlarla gezi videolarımız neyimiz olacak arkadaşlar. Bugünlük buraları toparlamak istedik. Şuralara bir hazırlığımızı yapalım arkadaşlar. Daha hiçbir bizim bozo veya diğer köpeklerimizle daha yüz yüze getirmedik. Hepsini bir arada hani sizinle beraber ne olduğunu ne bittiğini beraber görelim diye arkadaşlar. Daha hiçbirini aşağı indirmedim. Oradalar. Aslanlar da burada. Bu arada kızanımız bitti arkadaşlar. Kraliçemizin kızanı bitti. Bozomuz da yanından ayrılmıyor zaten. <laughs> Artist. Sot. Oğlum. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar şurası çok güzel olacak ya. Böyle böyle değil. Yavrulara. Diğer pitonumuzla kobrayı da buraya getireceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş hepsine de kulübe yapacağız inşallah. Acele etmeden. Gel ıstıracaksın, gel ıstır. Istır. Istır. <laughs> Elim ıstırma. Şuraları ıstır. Şuraları ıstır. Hadi. Ha, şuna bakın, şuna bakın, şuna. Şuna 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 şuna. Şuna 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 şuna. Aferin lan. Arkadaşlar bu bize bol bol tavşan yakalayacak değil mi lan? Tombiş. Arkadaşlar bu arada pitonumuzun kobramızın ismi vardı arkadaşlar. Hazırdı, değiştirmek istemedim. Bu dört tane yavrumuza sizden isim bekliyorum arkadaşlar. Bu arada da yine arkadaşlar videomuzu beğenin, abone olun. Yani bu şu deli kardeşinizi sevindirin. Emek veriyoruz arkadaşlar. Kuş. Bak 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 bak. <laughs> Bak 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 bak. Size yedirttirir miyim lan ben bunları? <laughs> Bak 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 bak. Aferin size. Arkadaşlar çok tatlı ya. Şuna bakın ya.
Yavaş, boğuşmayın, boğuşmayın. Arkadaşlar bu arada yavrularımızın dördü de dişi arkadaşlar. Yani kız, öyle söyleyeyim. Ona göre isim verirseniz daha güzel olur. Padişah bu. <laughs> Aferin lan sana. Hadi oyna. Hadi oyna bakayım, yürü. Yürü. Arkadaşlar dişi isimleri bekliyoruz. 4 tane. 4 yavrumuza da. Batu şöyle yakından bir çeker misin? Arkadaşlar bakar mısınız? Maşallah maşallah. Bin kere maşallah. Va va va. <laughs> Aferin size, aferin size. Gel gel gel. Arkadaşlar şuna bakın, şuna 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 şuna. Şuna bakın, şuna şuna şuna. Şuna bakın, şuna şuna şuna. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Gelin. Arkadaşlar bakın bakın şuna bakın, şuna şuna. Aferin lan sana. Tosun bunlar, tosun tosun tosun. <laughs>